Kahvaltı saati geldi. Hazırlanıp inseniz iyi olur.
Günaydın. Hadi uyan uykucu. Kahvaltı hazırmış.
Günaydın Dilacığım.
Git kaldır şunları.
Ay, Ümran Hanım onlar daha yeni evli.
Git kaldır.
Gerek yok Mehveş. Ben gelin hanımı uyandırdım. Zaten yine kızımla beraber uyumuş.
Demek dün gece de ayrı ayrı yatmışlar ha.
Eğer kızınızın yerinde siz olsaydınız, nasıl olsun isterdiniz?
Bana kızmasın.
Anlayışlı olsun. Sabırlı olsun. Ee, anlayışlı olmak, sabırlı olmak, bir de kızmamak. Kızmak kötü. Sabırlı olacağım. Kızmayacağım. Anlayışlı olacağım. Sabırlı olacağım. Kızmayacağım. Anlayışlı olacağım.
Ne oldu, ne mırıldanıyorsun?
Hiç. Anneciğim, günaydın diyecektim. Nasıl, rahat uyudun mu dün gece?
Uyumadım.
Aa. Mehveş? Yumurta yapmadın mı ya?
Günaydın.
Günaydın. Ben güneşi uyuturken uyuyakalmışım.
Gördüm. Yanına geldim uyandırmak için ama kıyamadım. Çok güzel uyuyordunuz.
Güneşi hazırladım, ben de hemen hazırlanayım.
Yoksa acaba uyandırmalı mıydım? Bütün gece gözümü kırpmadım. Her yerde sen vardın. Kokun, nefesin.
Ee, kahvaltıya geç kalmayalım.
Elif, neden bu kadar soğuk davranıyorsun? Bir şey mi oldu?
Hayır, biliyorsun anneni.
Biliyorum. Ama güneş yanında. Ben yanındayım. Birlikteyiz. Biz bunun için uğraşmadık mı? Hı?
Evet, her şey çok hızlı oldu.
Benim için de öyle. Ama sonunda evlendik, değil mi?
Güneş için, evet.
Peki güneş için olmasaydı Elif? Acıktın mı bir tanem?
Güneşi sen aşağı indirir misin? Ben de hemen hazırlanıp geliyorum.
Tabii.
Gel bakalım fıstık. Aşağı inelim.
Günaydın abicim. Kızım günaydın.
Gel bakalım bir tane. Hoppa.
Günaydın.
Güneşciğim, bugün benim yanımda oturmak ister misin? Tamam. Sen nasıl istersen.
Gel bakalım örtünü koyalım bir tane.
Günaydın Elif'ciğim.
Günaydın.
Günaydın.
Evet.
Elif sen güneşin ortasında daha mı rahat ediyorsun?
Güneşi uyuturken yanında uyuyakalmışım.
Ha. Hayır, eğer odanda bir şeyden rahatsızsan, mesela yatağın olabilir, yastıklar, yastık hallet. Ama eğer atıyorum dekorasyonunu sevmiyorsan odanı hemen değiştiririz.
Gerek yok böyle bir şeye.
Evet. Peki o zaman kocanla yatmamanın nedeni ne olabilir? Ben pek anlayamıyorum.
Anne, uyuyakaldım dedi ya Elif. Uzatma.
Evet anneciğim ya. Bırak nasıl rahat ediyorlar, söyle yapsınlar.
Sen sus, fazla konuşma. Saçma sapan konuşuyorsun sabahtan beri. Ye yemeğini.
Tamam anneciğim. Sen nasıl istersen.
Güneş bundan sonra tek başına kendi odasında uyuyacak. Koskoca çocuk oldu. Siz ikiniz de karı kocalar nasıl yatması gerekiyorsa öyle yatacaksınız.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Ee, o zaman siz bana ayrıntıları mail olarak gönderirsiniz. Tamam, kolay gelsin.
Efendim Alper.
Fırat. Abi gelmiyor musun şirkete? Sabahtan beri susmadı telefonlar yine.
Tamam Alper, ben gelene kadar oyalı onları. Geliyorum şirkete. Bir tanem şirkete gitmek zorundayım. Tamam. Görüşürüz.
Kolay gelsin abicim.